Korumuş ve onları ebedi saadet yurdu olan cennetlerine varis kılmıştır. Evet. Tur suresinin 19. ayeti kerimesine geldik. Yiyiniz ve içiniz, afiyetler olsun. İşte, işler olduğunuz şey sebebiyle diyor. Ne güzel söylüyor. Yiyiniz ve içiniz afiyetler olsun, işler olduğunuz şey sebebiyle diyor. Yani dünyada benim emrime riayet etmeniz dolayısıyla, söylediklerimi gücünüz nispetinde yerine getirmeniz dolayısıyla bugün bu nimetler size arz olunmuştur. Afiyetle yiyin için diyor. Allah-u Teala cennetlerde kullarına hitap edecektir. Ey benim kullarım! Dünyadayken Allah'a ve ahirete iman etmeniz, Allah'ın emir ve nehilerinden sakınmanız, takva ehli olmanız, kötülüklerden kaçınmanız, hakkı yeryüzünde yaymanız, adaletle davranmanız ve Allah'ın adaletini yeryüzünde yaymanız sebebiyle bugün bu cennet nimetlerine kavuştunuz. Afiyetle yiyin için. Bu sizin için Allah'a karşı itaatınız sebebiyle buyuracaktır.